Ve özel istihbaratçılar da çevresini sardılar.
9 metre inmişler aşağıya.
Ben dahil hemen hemen hiç kimse yaklaştırılmadı.
Ahit sandığı, kutsal kase.
Evet, şimdi son.
Gizlilik demek az kalır adeta devlet sırrına dönmüş durumda.
Özel harekat ablukasında
İstihbaratçılar sardı, özel harekatçılar geldi, nöbet tuttu.
ne arandığını ise neredeyse kimse bilmiyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan kurtarma kazısı yanıtı geldi. Ama hepsi bu.
Şu görünenler işte kazının yapıldığı yerler.
Evet, başlarken sırra yolculuk dedik. Konular birbirleriyle bağlantılı olduğu için serimizin önceki iki bölümünü mutlaka izlemenizi öneriyoruz. Bulunduğumuz coğrafya öyle bir coğrafya ki atalarımız boşuna buraları alıp Türk yurdu yapmadı diye de düşünmeden edemiyoruz. Size öyle bir vatan aldım ki sözü alelade söylenmiş bir söz değildir. Çünkü o zamanın Türk liderleri gerçekten liyakatın zirve noktasına çıkmadan yönetime geçmezdi. Ama her şeyden önemlisi, bunu geçmiş videolarımızda da size anlatmıştık. Duymayanlar için de ara ara hatırlatıyoruz. O dönemki liderlerimiz daha çocukluktan yetiştirilirken birden fazla dil bilir, İbranice mutlaka öğretilir. Genç yaşlarına geldiğinde ise kimler tarafından verildiği bilinmeyen fakat Türk ve Nizamülmülk gibi bilgiye sahip derin kişiler tarafından ezoterizm eğitimi, Kabala eğitimi mutlaka öğretilirdi. Ezoterizm nedir? Kısaca iki kelimeyle izah edelim. Çünkü tek başına onlarca videoda anlatılacak bir konudur. Ezoterizm, Mu ve Atlantis kıtasından bu yana gelen atalarımız, Atlantis kıtasında yaşayan kavme, Anunnakilere, yani bugünkü dünyayı yöneten yapının dedelerine Allah'ı tebliğ ettiklerinde, tek bir yaradanın olduğunu tebliğ ettiklerinde kabul etmemelerinin yegane sebeplerinden biri ezoterizm öğretilerine sahip olmaları ve Kabala kitabını kendilerine inanç olarak kabul etmeleriydi ve altına çok büyük bir önem vermeleriydi. Çünkü altın insan ömrünü uzattığı gibi insan vücudundaki hücrelerin çok hızlı bir şekilde yenilenerek istediği yaşta durdurabiliyor olması ve hiçbir hastalığa yakalanmamasını sağlayan bir maden olarak yine ezoterizm içindeki bazı şifrelerle bu altının nasıl bir boyuta getirildikten sonra yine nasıl kullanıldığına dair bilgili olmalarıydı. Tabii ki Allah'ın kat'i ayetlerinde olduğu gibi her canlı ölümü tadacaktır. Buyruklarına bu şeytani şifreler elbette ki karşı olacak ve Allahü Teala da bu kavmi yok edecekti. Zaten aynen de bu şekil oldu. Ezoterizm geçmişte de Anunnaki kavminin sadece tepe noktasının bildiği birçok şifreli öğretileri içeriyordu. Genetik, genetiğin değiştirilmesi, çeşitli canlıları türetebilmek, çok uzun ve sağlıklı yaşamak, bilim, kimya alanlarında birçok şifreli bilgilere sahip olmak. Fakat bu bilgiler Allah tarafından yasaklanmış bilgilerdi. Bunu da belirtelim. O kavim şeytana inandığı için bu öğretileri hayatları boyunca tepe yöneticileri tarafından sürekli kullandılar. Örneğin Anunnaki kavminin Atlantis kıtasında yok oluşuna da baktığımızda birçok teknolojiyi kullanabiliyorlar. Fakat iş genetiği değiştirerek canlılar türetmeye geldiğinde kendini tanrı ilan eden Anun kısa bir zaman sonra Allah tarafından helaka uğratılıp o kıta komple Allah tarafından batırılıyor. Bu konu çok daha uzundur. İzleyenler bilir ki seri videolarımızda uzun uzun anlatmıştık. Hala izlemeyen varsa mutlaka izlemesini öneririz. Anun son türettiği canlı ile kendini tanrı ilan ettikten sonra, ki bu canlının adını da biliyorsunuz, Medusa, yılan gövdeli, insan başlı, konuşabilen bir canlıydı. Ve binlerce yıl geçmesine rağmen o canlı hiçbir yerde bulunamadı. Ta ki Sultan Abdülhamit Han dönemine kadar. İstanbul'da Yerebatan sarnıcının içinde Sultan Abdülhamit Han'ın emriyle o canlı bir lahit içinde bulunarak dışarıya çıkartılıyor. Başlı başına çok uzun bir konu olduğu için kısa kısa gideceğiz. Binlerce yıl önce yaşanmış bu olayla bile yine on binlerce kilometre uzaktaki bir kıtadaki Allah'a isyan eden bir kavmin şeytanla iş tutarak yürümesi ve onun türettiği bir canlının Türk'ün topraklarında, özellikle İstanbul'da çıkartılması, bağlantıya bakar mısınız? Dünyada bütün yerler bitti mi de İstanbul'da Yerebatan sarnıcının içinden çıkartılıyor ve o canlı hala Türk devletinin elinde. Bunu açık ve seçik bir şekilde herkes biliyor. Abdülhamit Han döneminde gizleniyor. İngilizler gizli gizli almaya geldiklerinde boş lahiti yem olarak ortaya atıyor ve onlar da onu alıp gidiyorlar. Yani bu coğrafyada dünyanın bütün sırları var desek yeridir. Medusa bunun sadece bir örneğidir. Ama şunu da belirtelim ki karşı tarafın hedefi açık ve net. Atlantis kıtası battıktan sonra ellerindeki birçok şeyi kaybettiler. Hem teknolojinin ve şeytani şifrelerin bir kısmını kaybettiler, hem de dünyayı ele geçirme çabaları boşa çıktı. Çünkü o dönemde Anun dünyayı sadece ben yöneteceğim, dünyanın tek sahibi biziz, diğerleri ise bizim hizmetçimizdir diyordu. Bütün tasvirlerinde de o döneme ait buluntularda da bu sabitlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de de bu kavimlerin teker teker nasıl yok edildiğini Allahü Teala ayetlerle bildirmiştir. Fakat birden fazla kavim olduğu için bu yanlış anlaşılmaya sebebiyet verir. Aslında toplamda hepsi Anu'nun devamıdır. Ve Anu'nun çocuklarının bir kısmı o dönem Anadolu'da, Mezopotamya coğrafyasında başta Anu'nun oğullarından biri olan kişi tarafından çeşitli gruplara ayrılarak Grup grup altın arama ekipleri oluşturulmuştu. Bugün bile o grupların Anadolu'da çeşitli bölgelerde aradıkları altın çukurları halen mevcut. Yine bunu bir bilim adamı ve ekibi keşfetmişti. Son söylediğimiz şu cümleyi, gruplar halinde altın aradılar ve çok altın çıkarttılar. Çıkarttıkları altını o şeytani teknolojiyi kullanarak yapıyorlardı. İşte bu cümleyi bir sonraki videomuzda anlattığımızda ve açtığımızda işin nerelere geldiğini şaşırarak izleyeceksiniz. Farkındaysanız biz bu tip konularda yeterli bilgiye ulaşmadan video hazırlamıyoruz. Bunun için bir sonraki videomuzda duyduklarınıza yine inanamayacaksınız. Anu'nun oğlu ve bir kısmı Mezopotamya'da, Anadolu'da altın arıyorlardı dedik. Atlantis kıtasının batmasıyla doğal olarak o altın arayanlar ve kavmin belli bir kısmı Mezopotamya coğrafyasında batıştan uzakta kalmış oldular. Peki onlar sonra hangi medeniyete dönüştüler? Tabii ki de Sümerlere. Hemen arkasından Babil, arkasından da Mısır. Yani firavunlar olarak binlerce yıl boyunca hüküm sürdüler. İşte bu kavimler esnasında hedef her zaman Anadolu'ydu. Daha doğrusu dünyanın merkezi orasıydı. Bahsettiğimiz kavimler de Allah'a itaat etmediği için, ellerinde kalan teknolojiyi kullandıkları için, yine Allah'a şirk koştukları için defalarca yok edildiler. Ve bu kavimler yok edilmeden önce de toprağın altına birçok şeylerini gizlediler. İşte bunlardan bir tanesi de Tarsus kazısında çıkartıldı. Hatta iki tanesi de diyebiliriz. Evet, o kazının normal bir kazı olmadığını herkes zaten biliyordu. Özel harekatçıların Milli İstihbarat Teşkilatı'nın korumasında yapılan bir kazıda normal bir şeyin çıkmadığı ortadadır. Çıkartılan şeyin üstü açık bir tır dörtesine sığacak büyüklükte olduğunu ve bir cam fanus içinde koyularak götürülmek zorunda kaldığını birçok yerden de teyit ettik. Bunun nasıl bir teknoloji olduğunu veya bunun ne olabileceği hakkında yine birçok bilgi aldık. Bunları bir sonraki videomuzda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Lakin bulunan en önemlilerinden biri ise bir kitaptı. O kitabın ne olduğunu ve nasıl bir değerde olduğunu, dünyayı yöneten yapı için nasıl bir önem taşıdığını tarihe baktığımızda anlayabiliriz. Çünkü asırlar boyu aradıkları bir şey vardı. O da kutsal kase. Aslında o bildiğimiz metal bir kase falan değil. Bir öğreti kitabıydı. Şifrelerin yazılı olduğu, neyin yapıldığı zaman nelerin olabileceğini, teknolojiyle ilgili birçok sırların yazılı olduğu bir kitap. İşte onlar buna kutsal kase diyordu ve kazı başlamadan önce oradaki define avcılarıyla yapılan görüşmelerde, pazarlıklarda yerini bilen kişinin bir Ermeni kadın olduğu söyleniyor. Aslında değil. O kadının yaptığı pazarlıkta çıkacak her tür altın vesaire tarzı şeyler sizin olsun. Sadece bir kitap var. Ben onu istiyorum diyor ve kabul ediliyor. Hatta o kazı ilk olarak kaçak yapılırken yaşanan hadiseler sonucunda alınan ifadelerde de aynen bu şekilde yazılıyor. Bildiğiniz üzere bir polisimiz de şehit olmuştu. Daha sonrasında Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Devleti olaya el koydu.
Bir kitabı değerli yapabilecek ne olabilir? Ezoterizmi bilenler de Kutsal Kase'nin hayatın bütün şifrelerinin kayıtlı olduğu bir kitap olduğunu da çok iyi bilirler. Ve asırlar boyu bugünkü dünyayı yönetmeye çalışan güçlerin o kitabın peşinde olduğunu da bilirler. Ayrıca da o tır dorsesinde bir fanusun içinde taşınan şey ahit sandığı mıydı diye de düşünmeden edemiyoruz. Çünkü karşı taraf için bu kadar değerli olan bir şey ancak yan yana olabilir. Kutsal Kase yani şifreli ezoterizm kitabı ve ahit sandığı. Nitekim 2020 senesinde Ayasofya Camisi ibadete açıldığında adeta gövde gösterisi yapılırcasına lazer gösterisiyle ahit sandığı Ayasofya'nın üzerine yansıtıldı. Ve dünyada birçok basın kuruluşunda, hatta gazetelerinde bile Türkler ahit sandığını buldular şeklinde yazılıp çizildi. Çünkü mesaja dikkat edin. 2017 senesinde bu kazı yapılıyor ve uzun bir müddet sürüyor. Daha sonrasında cam fanus ile bir şey taşınıyor. Üstünden 3 sene gibi bir vakit geçtikten sonra da Ayasofya'nın açılışında ahit sandığı yansıtılıyor. Bunlar herhalde tesadüf olamaz. Eğer kutsal kase yani şifreli ezoterizm kitabı ve ahit sandığı oradan çıkartıldıysa, ki bu konudaki bulgular çok kuvvetlidir, Türk devleti dünyanın anahtarını eline geçirmiş demektir. Umulmadık bir anda veyahut bir Armageddon savaşı esnasında ortaya bunlar çıkartıldığı anda işte o zaman dünya yeniden şekillenir. Ve şekillendirenler de Türk devlet aklı olur. Evet, anlatacaklarımız bitmedi. Bir sonraki bölümde duyduklarınıza yine inanamayacaksınız. Çünkü çorap söküğü gibi bütün parçalar birleşecek.